Selam, nasılsınız? Bugün yeni Minecraft videosu. Bana çok kızacaksınız. Bölümümüz silindi. Ama merak etmeyin. Baştan yaptım. Böyle başka bir numara yazdım. Başka bir dünyaya getirdi bizi. <sighs> Ama çok kötü şeyler oldu. Mağaraya gittim, öldüm, köpeğim gitti, her şeyim gitti, haritam gitti. Bu yüzden artık her şeye dikkat etmemiz lazım. İyi izlemeler, hadi görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın. Vallahi gebertirim ha. Kaçsam. Evet, kötü bir haberim var. Kızım bizim hesabımızı silmiş. Annemgile gittiler ve orada da yeğenim vardı. İkisi de silmiş. Panik olmayın, ben gece hepsini çalıştım. Baştan aynısını yaptım. Ya başka bir dünyaya geldim ama aynısını yapmaya çalıştım. Tavuklarımız aynı. Yani sadece beyaz değil. Koyunlarımız da siyah. <laughs> Ama sorun yok. Ve bir tane köpeğim var. Evet. Göstermem lazım size. Nerede? Aa, burada salak içine girmiş. Gerizekalı. Bu da buraya düştü. Buna bir şey yapamadım. Burayı kırmam lazım. Yoksa olmaz. Hadi çık. Heh. Oldu. Tamam. Süper. Tavuklarımız, yeni dünyamız, köpeğimiz, salak burada bloke kaldı. Koyunlarımız, iki tane bebeğimiz var. Evet. Şimdi tek istediğim bir şey var. Burada kovamız yok. Kovaya gidip almamız lazım. Aslında. Oha. <gasps> Oha, kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Gördünüz mü? Cadı vardı. Köpeğimize saldırdı. Heh, e, haritayı almam lazımdı. Nasıl olacak? Nerede? Şu camdan baksam acaba. Oha! Pislik seni. Gördünüz mü? Gitmiyor. Neyse. Buradan dümdüz gidelim bence. İstediğimiz şeyi bulmamız lazım. Ha. Bunlar buna geliyor mu acaba? Oo, geliyor. Çok tatlıymış. Tamam. Bunu öldürmem lazım. Et lazım bize. Bak başlama yine abla domuz yeme diye. Ne yapayım, başka et yok. Yani gerçek hayatta öyle değil de. Buradan geçtim değil mi? Tamam. Oha! Ya cadı sandım ya.
Pislik seni. Seni cadı sandım.
Orada mı? Gitti. Gel. Gel gel. Hepsi çıkacak ya. Ya çıkmayın ya. <laughs> Çok fazla hayvan var. Ya çıkmayın, gelin buraya. Gelin minnoşlarım benim. İstiyor musunuz? bir, iki, üç. Dur, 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 dur. Heh. Tamam. Al sana. Al sana. Çekilin. Al sana.
Al sana bebek yapın. Heh. Tavuklarımız da burada. Tavuklarımız yumurta verdi. Kıralım. Oh, özür dilerim. <laughs> Çok fazla şey var bence burada. Psikopat var. Gel köpeğimiz, gel buraya. Oh minnoş. Heh. Güvendeyiz. Gel. Oğlum gel. Gel. Ya bloke kaldı ya. Hepsi gerizekalı ya. Gel. Oğlum gel. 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 Heh. Akıllı oğlum benim ya. Minnoşum benim ya. Ya sen nasıl tatlı bir şeysin böyle, tipe bak.
Geber.
Tamam hadi gidelim. Oh yeah, we like that. Bak gördünüz mü haritamız nasıl? Şimdi hangi tarafa gitmemiz lazım onu bilmiyorum. Bak bu taraftan gidelim bence. Çünkü oraya hiç gitmedim. Hadi gidelim. Mağara bulmamız lazım. Uy. Et. Oha mağara. <gasps> Oh, gidemem. Gidemem, çok korkuyorum. Ha buranın devamı burada işte. Wow. Bu ne lan? Düşme tamam mı? Düşme bak. Düşme bak. Ama burada yok bizim istediğimiz. Şu aslında <laughs> buraya bir tane delik açsam. <gasps> Oha! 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 Allah'ım. Yapma, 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 yapma. Yapma ne olursun yapma. <gasps> Yapma, yapma. Ölmemem lazım. Ya neden, neden? No, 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 no. Oh. Ya düşme, düşme, ölme, düşme. Düşme, ölme. Köpeğim de ölüyor. Ah, çok korktum. No! No! Olamaz. Olamaz. Her şeyimizi kaybettik. Buraya gitmem lazım. Acilen. Hemen gitmem lazım. Hemen. Gitmemiz lazım oraya. Her şeyimizi kaybettik. Evet, buraya düştük biz. Buraydı diye hatırlıyorum. Bura mıydı? Evet.
Dur bekle. Bizim şeylerimiz nerede? <gasps> Aha, aha, tamam. Aslında ölerken biz buraya delik açtık. Tamam, okey. Bizim şeylerimiz nerede o zaman? Of, nereye düştü ki bunlar? Ya git. Köpeğimiz de öldü ya. Eve gidelim. Evet, gördüğünüz gibi bak, evimiz de buradaymış ha. Artık yeter. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Bize şey lazım. Baştan başlıyoruz. Bence güzel bir uyuyalım. Her şeyimizi kaybettik ama savaş kaybetmedik. Oy. Ya yeter ya. Yeter ya. Hep
Ducu du ducu ducu du ducu ducu du ducu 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 du ducu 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 du ducu du.
savaşa gidiyorum. Oh yeah. Sizin yüzünüzden. Al lan. Al lan, beni korkutamazsınız, tamam mı? Al, her yere ışık koydum lan. Al lan. <gasps> Oh, oh, oh. Oha, o neydi lan öyle? Al lan, hiçbir şeyden korkmuyorum, tamam mı? Al lan. Al lan, her yerde ışık lan. Al lan. Al, her yerde ışık. Al. Aha bebek. Gel lan, senden de korkmuyorum. Git lan. Git. Git. Git lan. Git. Ne istiyorsun? Ne? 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 What is your problem? Gel lan. Aha yemeğimiz yok. Allah. O tavuk. <laughs> Hadi. Ya. Ya of. Ya yeter ya. Tavuğumuz orada kaldı. Gel lan. Gel lan. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Ya biraz korkuyorum aslında. Evet. Nice'lar nice'ı. Nice'ları görmüşler. Hı. Heh. Mutlu musunuz? Al, her yerde ışık işte. Aha bir tane daha bebek. Ay o bebek değilmiş. Zaten bebeklerden gıcık oluyorum. Sadece benim bebeğimi seviyorum. Vay, her yerde var lan. Çok güzel. İstediğim şey her yerde var. Şimdi bunu toplayalım. Evimize gidelim. Ne? Bir şey saldırdı lan bana. <gasps> Wow. Let's go amigo. Oh. Let's go amigo. İstediğimiz şeyler burada.
Tamam. Burada da vardı. Başka bir yerde de vardı. Nerede? Ama tavuğumuz orada, yazık. Hepsi orada bloke oluyor. Salaklar. <gasps> O ne? <gasps> Ama çok tatlı. Tavuğu yemeye gidiyor. <laughs> Böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bir tane daha ama güzel olsun. Heh. Bunu kırıyorsunuz. Ve buraya ışık. Heh. Burada hep ışık olacak. Tamam, artık şeyimizi de yapalım. Güzel düzgün olsun. Suyumuzu alıyoruz. Evet, burayı açayım. Tamam, burayı açıyoruz. Ve tamam. Böyle yaptık. Tavuklarımız var, koyunlarımız var, buğdayımız var. Işığımız da var orada. Kovamız da var. Her şeyimiz var. Sadece köpeğimizi almamız lazım. Diğer bölümde onu yaparım. Böyle işte. Evimizi de yapalım bence. Çünkü evimiz çok kötü. <laughs> Böyle işte. Başka bir bölümde görüşmek üzere. O yani görüşürüz. We like that. Oh yeah. Hadi bye bye. Videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Başka bölüm istiyorsanız yorumlarda söyleyin. Hadi bye bye.